Herkese merhabalar. Kanalıma, yeni videoma hoş geldiniz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Kanalıma abone olup videomu beğenip kanalımın büyümesine yardımcı olursanız gerçekten çok sevinirim. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomun içeriğine gelecek olursak BİM Aktüel. BİM Aktüel çılgınlığı biliyorsunuz her yerde var. Biz kadınlar çok seviyoruz sepetleri, indirimleri, BİM'i, Şok'u, A101'i. Ben şahsen çok seviyorum. O yüzden bu hafta çok güzel şeyler gelmişti. Hemen gidip onlardan almak istedim. Bulabildiğim kadarını. Biliyorsunuz BİM yağmalanıyor. Bence çalışanlar alıyor, kaldırıyor. Çünkü hemen erken saatlerde bile bir şeyler tükenmiş oluyor. Hemen ufak ufak aldıklarımı göstermeye başlayayım. Bir BİM Aktüel'den aldıklarım var. Bir de A101'den ve Migros'tan bir şeyler sipariş etmiştim. Onları da böyle araya sıkıştıracağım. Ama önce Aktüel'den aldıklarımı göstermek istiyorum. Bir marine serisi gelmişti. Şöyle. Çok güzel kare tabakları var. Deniz temalı gördüğünüz gibi. Bir tane bundan bulabildim. Bir tane böyle deniz yıldızlı bulabildim. Bu da gene kare bir sunum tabağı. Bundan bir tane daha aldım. Zaten sadece bu üçü kalmıştı. Bu setin içinde böyle porselen ya da seramik çay tabakları falan vardı. Onlar hoşuma gitmedi. Onu almadım. Şöyle bir tane tepsisini aldım. Melamin bir tepsi bu. Bunları hemen böyle koyayım. Şöyle kenara alayım. Ondan sonra şöyle bir kasesini aldım. Bu setin parçası mı bilmiyorum. Ama bu da aktüel ürünü. Bu Love'ın. Hoşuma gitti. Kaseleri de vardı bunun aktüelde küçük küçük ama orada bulamadım. O yüzden ne bulduysam onu aldım. Yani salata türü şeyler için ya da meyve falan koymak için çok güzel bence. Bayağı da kalın bir cam. Umarım kırmam, bana dayanır. Mutfakta her şeyi kırıp döktüğüm için. Sadece şu bardaklardan biraz korkuyorum. Bunlar gerçekten çok ince ve hassas yapılmış. Kaç gün dayanacak bana bilmiyorum. Çok fazla mutfakta her şeyi kırıp döktüğüm için.
Bundan da sadece böyle 2 kutu kalmıştı. Onları da aldım hemen. Hepsi şu an çok pis. Yıkanacaklar tabii. Kutudan çıkartıyorum gördüğünüz gibi. Böyle bunlar benim içimi açtı. Gerçekten. Marine temalı, tatil temalı, böyle yaz temalı, deniz. Çok güzel. Bunların ikisi farklı takımlar oldu ama gene de aynı konsept olduğu için güzel. Böyle değişik değişik güzel oldular. Şöyle size göstereyim tek tek. Bu böyle. Ağız kısmında mavi boyamışlar. Çok tatlı. Meşrubat bardakları bunlar. Şunun içine koyalım. Bunun da ağız kısmı sanki böyle sarı gibi. Sütlü kahve gibi. Şu da ondandı, evet. Bu da aynısı. Böyle. Bunlarda da böyle ufak tefek değişiklikler yapmışlar. Çizgilerinde, renklerinde. Çok güzel bardaklar. Sadece şöyle bir sıkıntı var ki çok ince ve narin. Dikkat edeceğim. <laughs> Bayağı ince. Yani dibi kalın ama şuraları neredeyse çay bardağı gibi. Tamam. Ondan sonra şöyle küçük böyle Paşabahçe'nin bardak gibi saklama kaplarını buldum. Bunlardan aldım. Bunları daha çok tatlı için aldım ben. Puding, magnolia o tarz şeyler için. Magnolia'nın böyle yüzü falan kuruduğu zaman çok çirkin oluyor bence. O yüzden böyle kapaklı şeyler çok iyi olur diye düşündüm. Bundan da sadece 6 tane kalmıştı. Şöyle bir tanesi çilekli. Aslında ben hepsini böyle çilekli istiyordum. Ama bulamadım. Bunlar karpuzlu. 5 tanesi karpuzlu, bir tanesi çilekli. Olsun, fark etmez. Gene de çok güzeller bence. Kutuları ben bir yere atayım. Bunları da buraya çekeyim. Çok gürültü yapmadan. Başka ne kaldı? BİM Aktüel'den aldığım. Şu tereyağı kabını aldım. Bu aktüel miydi bilmiyorum. Sepetten aldım. Galiba aktüel değildi. Tırnağım kırılacak. Bunları çok seviyorum. Çok dayanıklılar. Ben çocukken bizim evimizde vardı. Annem kahvaltılık olarak kullanırdı bunları. Ben büyüyene kadar kullanıldı yani. Hala da var onlarda. Babamlarda yani. Böyle bir tereyağlık. Sonra bunlardan daha fazla almak istiyorum. Ben bu aldıklarımın fiyatlarını söylemedim ama almak isteyenler olur mu acaba?
Şöyle kaba taslak gene bir söyleyeyim. Bu 25 liraydı. Bundan sonra bir 4-5 tane daha alacağım. Kahvaltılık olarak çok güzel ve şık bence. Şu an sadece tereyağlık olarak aldım. Şu 30 lirayla 40 lira arası bir şeydi. Sanırım 39 lira mıydı acaba? Şunların tanesi 8,5 lira olması lazım. Bu bardakların üçlüsü ne kadardı? Ay, 29 lira. Evet, 29 lira. Bu kare tabaklar. Şunlar da 16 liraydı. Bu melamin tepsi de 39 liraydı. Evet. Aşağı yukarı hepsini hatırladım. 1 lira 2 lira oynar fiyatları arasında. Şimdi ben bu videoyu yayınlayana kadar tabii biraz zaman geçmiş olacak ama gene de bazı BİM'lerde aktüel ürünler kalmış oluyor. O yüzden gidip bakabilirsiniz. Ondan sonra şöyle bir terlik buldum kendime. Bedavadan biraz pahalı diyebilirim size. Bedavadan biraz pahalı. 29 lira bu terlik. Yani şunun tatlılığına bakın. Hello Summer yazıyor. Çok güzel. Bunu da plaj için aldım. İnşallah tatile gidersek orada kullanmak için aldım. BİM'den aldıklarım bu kadardı. Bunların arasından en çok beğendiğim bu terlik galiba. Bu terliğe aşık oldum. Çok hoşuma gitti. Ondan sonra bunlar benim Migros'tan sipariş ettiklerim. Alışverişimin içinde eklemiştim alışverişime. Borcamı bile kırmayı başarmış bir insanım ben. Büyük dikdörtgen borcamımı kırmıştım. O yüzden bir tane dikdörtgen borcam sipariş ettim. Şu anda Migros'ta borcamlar indirimde, haberiniz olsun. Bu normalde 120-130 lira. Şöyle büyük dikdörtgen borcamı. Aslında benim çok borcamlarla aram yok da bayağı bir hayat kurtarıyorlar. Özellikle tatlılar, kekler, ıslak kek, ondan sonra ağlayan kek, triliçe falan o tarz şeylerde borcam çok güzel oluyor. O yüzden bir tane böyle aldım. Kullanılıyor çünkü. Ne kadardı bu? 79 lira olması lazım. Normalde 120-130 lira. O yüzden eğer ihtiyacınız varsa Migros'ta şu an hali hazırda indirimdeler. Bu gene bir hafta 10 gün sürer bu indirim. O yüzden siz bu videoyu izlediğinizde de hala indirimde olur. Devam ediyor çünkü indirimi. Bunu da kenara alayım. Ondan sonra şunları çok seviyorum. Ben bunlardan hali hazırda kullanıyorum ama çok beğendiğim için şu anda gene de biraz da indirime girdiği için bunlardan da aldım.
Bunları hem şekerlik olarak kullanıyorum hem de salata türü şeylerde sofrada sunumda çok güzel duruyor. Bunları da aldım. Sonra neyin bu? Keramika'nın. Şu neyindi? Bunlar Taçmin'in kaseleri. Taçmin'in porselenini çok beğeniyorum ben. Bu da Keramika'nın. Onlar porselen, bunlar seramik. Ama seramikleri de artık çok şık yaptıkları için dayanamıyorum. Seramik de alıyorum. Çok seramik sevmememe rağmen. Bu da Paşabahçe'nin böyle bordo bir tabağı. Daha önce bunun yeşilini almıştım. Bunları ben takım olarak almıyorum. Tek tek alıyorum. Sunum için kullanıyorum. Ya da sofraya ortaya böyle bir şey koymak için güzel oluyor. Aynı takımın parçalarını pek böyle sofrada ortada kullanmayı sevmiyorum ben. Bunlar da bu kadardı. Ondan sonra inşallah bu videomu hiç kesmeden tamamlamak istiyorum. Çok montaja gerek kalmasın. Bunu bu şekilde tek parça halinde yayınlamak istiyorum. Burada benim çok göstermeye de gerek duymadığım şöyle kavanozlarım var. Bunlardan 6 tane sipariş ettim. Kavanozlarda da fiyatlar değişti. Geçen sene bu kavanozları ben 3-4 liraya alıyordum. Şu anda tanesi 6,75. Ve ben biliyorsunuz ki bir iki kere beni izlediyseniz bol bol kış hazırlığı yapan biriyim. O yüzden aşırı derecede kavanoza ihtiyacım var. Böyle her alışverişte, her fırsatta 6 tane 10 tane alışverişin arasına sıkıştırıyorum. Bunları da ben A101'den aldım. Bu da gene sunum tabağı olarak. Bu Keramika. Evet, bu da Keramika'nın. Gördüğünüz gibi. Böyle tatlı tatlı sunumlarında falan çok güzel oluyor. İnternetten sipariş ettiğim için bundan çok emin olamamıştım ama yani kaliteli bir tabağa benziyor ama gene de ağam şahım bir şeyi yok. Görerek alsaydım bunu almazdım açıkçası. İnternetten, sanal marketten biraz yanılgıya düştüm. Olsun ama bunu da gene kullanırım sunumlarda falan. Düz, açık gri bir tabak. Joker yani. Bunlar da tamam. Ondan sonra A101'den çok beğenerek aldığım şunu göstereyim. Ben bunu... Ay, bir dakika, gürültü yapacağım biraz. Ben aslında bu tabağın Paşabahçe olanından almak istiyordum. Ondan alacaktım. Ama bunu A101'de görünce, fiyatını da bu kadar uygun görünce şok oldum. Ve dedim ki ne gerek var? Ben zaten Paşabahçe'yi de kırıyorum. Bunu da kırıyorum. <laughs> Bunu da kıracağım, fark etmez. Bir de Paşabahçe çok düz. Bu böyle işlemeli falan. Ben böyle işlemeli, çiçekli, dantelli, şöyle böyle şeylere bayılırım. Yanımda bu arada kutu doldu. Her şeyi yere attım.
Bu böyle ayaklı bir sunum tabağı. Tabii ki Paşabahçe'nin tabağıyla arasında muhakkak kalite farkı var. Paşabahçe bir numara yani. En güzeli Paşabahçe bence. Cam kalitesinde fark var. Dediğim gibi ne fark eder? Onu da kırıyorum, bunu kırıyorum. Kapkalın borcumu kırmış insanım ben. Ve ayağı dönmüyor. Şöyle Paşabahçe'ninki buradan böyle normalde dönen bir sunum tabağı. Ama bunun bu işlemelerine bakın. Gerçekten çok güzel. Çok böyle nostaljik bir havası var aslında. Şöyle kapağını da yakından göstereyim. Böyle burada işlemeleri falan var. Fiyatını söyleyeyim, şok olun. 70 lira. 69 lira fiyatı. A101'in sanal marketinde var. Her zaman var. Aktüel bir ürün değil bu. Bundan almak isterseniz gerçekten çok çok güzel. Bilmiyorum, ben bayıldım. Zaten ihtiyacım da vardı böyle bir şeye. Videomu gene kesmek zorunda kaldım. Çünkü Paşabahçe'nin güncel satış fiyatına baktım. Aynı ürünün. 193 liraya gördüm, 222 liraya gördüm. Aynı üründü. Satıcıları başkaydı. Çok pahalı bence. Çok pahalı. Tamam, daha kaliteli ama gerçekten çok pahalı. O yüzden güzel güzel A101'den bence bunu alalım. Aynı işi görüyor. Çok da şık duruyor gerçekten. Hemen şöyle kenara aldım. Böyle alışverişlerim bu kadardı. İnşallah sıkılmadan izlediğiniz keyifli bir video olmuştur. Umarım bir şeylere yardımcı olur. Belki almak istediğiniz şeyler olur içinde. Gidip alırsınız. Elimden geldiği kadar fiyatlarını da söylemeye çalıştım. Söylemediğim kaldı mı? Bu belki küçük tabakların sanırım fiyatlarını söyleyemedim. Onlar da aklımdan çıktı. Kusura bakmayın artık. Böyle. Bugünlük videomu burada sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah bir sonraki videomda gene görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.